Merhaba arkadaşlar. Konumuz çevre ve insan. İnsanlar çeşitli faaliyetlerini yaparken, bir takım ihtiyaçlarını karşılarken çevreden de yararlanıyor. Çevrenin imkanlarından faydalanırken de bazen çevreye etkilerimiz olumsuz olabiliyor. Ee, bazı durumlarda çevre bizi etkiler, bazı durumlarda da biz çevremizi etkileriz. Bununla ilgili örnekler göreceğiz. İnsanlar beslenme amacıyla doğal çevrelerinden yararlanabilirler. İnsanlar barınma amacıyla binalar yaparken çevresinden yararlanmış olur ve çevreyi etkilemiş olur aynı zamanda. Ulaşım amacıyla çevreden yararlanırız. Örnek işte Marmaray projesi, Avrasya Tüneli projesi, Giresun Havaalanı deniz doldurularak elde edilmiş, yapılmış bir yer. Dinlenme amacıyla çevremizden yararlanıyoruz. Burada turistik amaçla yapılan Dubai'deki deniz dolgularını görüyoruz. Yine Maltepe Parkı'ndaki dolgu alanını görüyoruz. İnsanlar çevresini kullanırken bir takım etkiler de yapıyor çevresine ve bu etkiler genelde olumsuz etkiler şeklinde arkadaşlar ve bunlar artıyor. Artmasında dünya nüfusunun artmasının, sanayileşmenin artmış olmasının, fosil yakıt kullanımındaki artışların ve teknolojinin gelişmesinin payı var diyebiliriz. Ve bundan dolayı da çevremize özellikle kirlilik anlamında etkilerimiz var. Bu etkilerden birisi e, hava kirliliği. Hava kirliliğinin en temel sebebi de fosil yakıtlar dediğimiz, işte burada gördüğümüz gibi kömür, petrol gibi yakıtların kullanımındaki artış hava kirliliği oluşturuyor ve bu motorlu taşıtlardan çıkan gazlar da zaten fosil yakıt kaynaklı. Orman yangınları gibi her sene maalesef yaz aylarında gördüğümüz olaylarda yine çevre kirliliği, hava kirliliği üzerinde etkili. Fosil yakıtların neden olduğu bir olay arkadaşlar, asit yağışları, asit yağmurları. Fosil yakıtların atmosferde çokça partikül oluşturması, küçük parçacıklar, maddeler oluşturması, bunların yağmur sularıyla da birleşip yeryüzüne inmesine biz asit yağmuru diyoruz ve asit yağmurunun muhtemel olumsuz etkilerini burada maddeler halinde görebilirsiniz arkadaşlar. Sera etkisi, bazı gazların, yine özellikle fosil yakıt ifadesini burada görüyoruz. Fosil yakıtların kullanımındaki artış, atmosferde bu gazların oranının artması, yeryüzünde tutulması beklenen sıcaklıktan daha fazlasının tutulmasına sebep olduğu için e, küresel ısınmanın da bir temel sebebi diyebiliriz. İşte bu etkiye biz sera etkisi diyoruz. E, ve bunun sonucunda kara ve denizlerde buzulların erimesi, şiddetli fırtınaların sayısındaki artış, sıcak dönemlerin uzaması, orman yangınlarındaki artış, ırmakların kuruması, göllerin kuruması ve deniz seviyelerinin yükselmesi ve buna bağlı olarak da alçak kıyıların su altında kalma tehlikesi yaşaması ve buzulların erimesi gibi sonuçların oluşması muhtemeldir.
Su kirliliği yine özellikle insanların yaptığı faaliyetler neticesinde sanayi atıklarıyla, deniz taşıtlarından çıkan maddelerle, ilaç ve kağıt fabrikalarından çıkan zararlı kimyasallarla, tarım ilaçları ve gübrelerle, evsel atıklarla, nükleer santrallerden çıkan atık sularla çevremizdeki suları maalesef kirletiyoruz. Toprak kirliliğinde yine benzer insan faaliyetlerini görebiliyoruz. Deterjanlar, kimyasal maddeler, sanayi atıkları gibi, nükleer santrallerden çıkan sızıntılar gibi. Bunlar da aslında suları kirleten çoğu sebep aynı zamanda toprağı da kirletmiş oluyor. Ve sonuçlarında da yine hem diğer canlılara hem de kendimize, insanlara zarar vermiş oluyoruz. Nükleer kirlenme veya radyoaktif kirlilik dediğimiz olay da arkadaşlar zaman zaman nükleer santrallerde meydana gelen kazalar veya sızıntılar, bunlardan dolayı oluşan çevreye zararları, etkiler son derece kalıcı, uzun süreli etkiler oluşturabiliyor. Gürültü kirliliği belki de büyük şehirlerde özellikle en çok gördüğümüz kirlilik biçimi diyebiliriz. Veya havaalanlarına yakın yerler, sanayi kuruluşlarına yakın yerler ve e, kentlerdeki yoğunluktan kaynaklı gürültü kirliliği de günümüzün kirlilik örneklerinden. Işık kirliliği özellikle yine burada büyük şehirlerde geceleri de ışıkların oldukça yoğun olması özellikle e, kaliteli uykular konusunda insanları zorlayabiliyor ve bu konuda zararlar verebiliyor. Ve sanayi kuruluşlarının da açık alanların aydınlatılmasında kullanılan ışıkların da bunda payı var. Evet, burada bir sorumuz var arkadaşlar. Aşağıdaki durumlardan hangisinin beşeri faaliyetler üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha fazladır diyor. Biraz bakın cevaba. Birazdan cevabını açacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi İzlanda'da meydana gelen volkanik patlamalar sonucu kül ve toz bulutlarının hava trafiğini etkilemesi daha geniş çaplı, daha kalıcı bir zarar, etki oluşturdu diyebiliriz. Bunları yine siz çözersiniz.